Herkese merhaba. Bugün yine harika bir yazarımız var. Mahir Ünsal Eriş. Kitabı da Sarıyaz. Can Yayınları'ndan çıkan e, bu kitap e, bence çok keyifli bir kapakla birlikte yayınlanmış. Mahir Ünsal Eriş'in sekiz öyküsünün yer aldığı bir kitap. E, Mahir Ünsal Eriş e, ilginç bir yazar. Bence çok iyi bir dil ustası. Her kesimden okuru kendine çekebilecek güçte yazılar yazan bir yazar. Yani bunda şunu demek istiyorum. Genç kuşağı da e, hemen yakalayabiliyor. Yetişkin kuşağı da hemen yakalayabiliyor. Edebiyat tadı yoğun metinleri okumak isteyenleri de yakalıyor. E, daha hafif e, metinleri okumak isteyenleri de yakalıyor. Çünkü e, edebiyat e, e, dil konusunda çok usta. Hangi okura nasıl sesleneceğini çok iyi bilen bir yazar olduğunu düşünüyorum. Fakat bunu söylerken yanlış anlaşılmasın, okura oynayan e, yazarlardan değil Mahir Ünsal Eriş. E, tüm yazılarında son derece içten, e, son derece doğal bir e, teknik kullanıyor. E, Sarıyaz bana göre Mahir Ünsal Eriş'in en iyi kitabı. E, bunu söylerken e, şunu söylemek istiyorum aslında. E, edebiyatı yoğun, e, okur olarak kendimi en yakın hissettiğim kitaplardan biri. Diğer yandan Mahir Ünsal'ın, e, Mahir Ünsal Eriş'in söyleşilerinde de e, öğrendiğim kadarıyla kendisi için de ayrı bir yere koyduğu kitap. Üzerinde çok çalışmış. Ee, üzerinde çok çalışmış derken şöyle de e, onun yazım tekniğiyle ilgili şöyle bir e, bilgiyi de vermek isterim. E, yine bu kendisinin söylediği bir şey. Kitaplarını kafasında oluşturup bir kere de yazan bir yazar e, Mahir Ünsal Eriş. E, şimdi Sarıyaz'da sekiz öykü yer alıyor. E, teknik olarak şöyle bir şey kullanmış, anlatım tekniği olarak. E, on iki günlük bir sürede geçiyor tüm öyküler. Bandırma'da geçiyor. E, zaten Bandırma yazarımızın e, en çok beslendiği yer, çocukluğunun geçtiği yer. Bandırma'da Haziran ayında e, bir lodos esiyor. E, Afrika'dan sarı bir kumu getiriyor. Ortalık e, sarı kumla doluyor ve hemen ardından da bir deprem oluyor. Bu on iki günlük süre boyunca biz sanki bir filmin içinde ilerliyoruz. Kamera önce bir kahramanın üzerine odaklanıyor, onun çevresindeki bir hikayeyi görüyoruz, izliyoruz. Gerçekten de e, görsel olarak da kafamızda yaratabileceğimiz kadar güzel bir anlatım var öykülerde.
Hikaye bitiyor bu kahramanla ilgili. Başka bir evde ya da başka bir sokaktaki başka bir insana dönüyor kamera. Oradan devam ediyor hikaye. Yani aslında her, bütün hikayeler, bütün insanlar aynı yerde. Biz kamerayla tek tek onların hayatlarına konuk oluyoruz. Ee, burada, e, benim fark ettiğim bir şey, e, sekiz öyküde de, e, çocu-, bir çocuğun, e, penceresinden bakıyoruz aslında dünyana, dünyaya. Bir çocuğun saflığıyla, bir çocuğun kirlenmemişliğiyle. E, bu kitapta ben biraz, e, bir vefa kitabı olarak da gördüm. Bunun bir nedeni, kitapta yer alan Beyefendi öyküsünde Melih Cevdet Anday bizzat bir kahraman olarak yer alıyor. Aynı zamanda da her öykünün önünde, e, Melih Cevdet'in, e, şiirlerinden alıntılar, e, yer almış. Fakat bunun yanı sıra kitapta yer alan kahramanların hepsi aslında sesi olmayan, e, yokmuş gibi davranılan, e, hakkı yenen, e, çevremizde çok fazla göre-, görebileceğimiz insanları bir kahraman olarak, e, öykülerinde, e, bir yere koymuş Mahir Ünsal Eriş. İlk öykü böyle başlıyor zaten. Şengül isminde. E, adı sadece birilerinin çağırması için var olan, bir yerde evlatlık olarak yetişen bir çocuk. Onun hikayesiyle başlıyoruz. E, can acıtıcı bir hikaye. Aslında hikayelerinin hepsi o şekilde gidiyor. E, fakat bunu yaparken biz hiçbir zaman bir karamsarlığa da düşmüyoruz. E, öykülerin birçok yerinde bizi gülümseten yerler de var. E, insanlık durumlarını son derece akıcı bir dille, e, ifade ediyor, e, Eriş. E, burada, e, beni etkileyen şeylerden biri bu anlatımlarda, e, çok doğal biçimde akması öykülerin. Yani burada afilli cümleler yok. E, dediğim gibi okura oynayan bir dil yok. E, hiç ki-, kimse ya da hiçbir şey yüceltilmiyor ya da e, küçümsenmiyor. Her şey çok akıcı biçimde. E, hem bir öykü var, sizi merakla içinde sürükleniyorsunuz, gidiyorsunuz. Hem de, e, bu kısacık öykülerin içinde bize anlatmak istediği karakterleri, e, canlı bir biçimde görebiliyorsunuz. Ve bunları yaparken, e, toplumda birçok konuya da dikkat çekiyor. E, mesela bir, e, ergenlerle ilgili, e, bir, e, öykü var. E, Ecevit Öpücük'tü sanırım ismi. E, orada, e, biz ergenlerin dünyasına giriyoruz. Gül Özlem Gül diye bir öyküsü var. E, burada beni çok etkiledi Eriş çünkü, e, bir kadının iç dünyasına giriyor ve gerçekten o iç dünyadan dünya nasıl görünüyor, dünyanın bir kadına yaptıkları nasıl görünüyor, bunları çok iyi ifade etmiş.
Eee, başka bir, eee, öyküde, eee, Sevgi Çağının Sonu isimli öyküsü. Eee, bu da çok etkileyici, ço- sonu çok hazin bitse de, eee, günümüzde artık her tarafımızı sarmış olan öğretileri çok, eee, ince bir mizah diliyle eleştiriyor. Eee, bu kitabın başında, eee, Mahir Ünsal Eriş'in bir gir-, giriş, eee, cümlesi var. Şöyle soruyor: Bu dünya neden? E, aslında kitaba da bizi hazırlamış oluyor. Bu dünya neden sorusunun peşinde giden öyküleri okuyacağız biz. Ben bu soruyu en çok, e, Dedemin Turnası isimli öyküde gördüm. E, burada, e, geldiğimiz noktada, dünyanın geldiği noktada, e, doğadan nasıl, ne kadar uzaklaştığımız, doğayla aramızdaki ilişkiler, hayvanlarla aramızdaki ilişkileri irdeleyen bir öykü yazmış, e, Mahir Ünsal Eriş. E, çok, bu da ç-, çok, e, acıtıcı yerleri olan bir öykü. E, ama, e, bu öykü benim en sevdiğim öykülerden birisi oldu. Doğayı, ım, anlatması bakımından, çok doğru bir biçimde anlatması bakımından. E, öykülerde, e, biraz karamsarlık var. Öykülerin, e, çoğu hazin bitiyor öyküler. E, ama yine de tüm öyküler boyunca, e, alt metinlerde bir umudu besliyor, e, yazarımız. E, bu dünya neden sorusuna bir cevap bulabiliyor muyuz bu öykülerde? E, bulabiliriz, bulamayabiliriz. Ama, e, edebiyatın amacı bir cevap bulmak mıdır? Hayır, bence değil. E, bence zaten, e, cevap bulduğumuz değil de, e, yeni soruların peşinde gittiğimiz, e, kitaplar bence daha iyi kitaplardır. E, peki neden, e, bu öyküleri ben çok sevdim ve birçok insandan da duyuyorum, e, Sarıyaz'dan çok etkilendiler. E, son dönemde okuduğumuz en iyi kitaplardan biri olarak görüyoruz bunu. Bunun en büyük nedeni içinde kendimizle karşılaşıyor olmamız, kendi gerçeklerimizle, e, yüzleşiyor olabilmemiz. E, bu nedenle Sarıyaz'ı, e, şiddetle tavsiye ettiğim kitaplar içine koyuyorum. E, ne kitapsız, ne kedisiz, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.